Şu küçücük mahluklara hisler, duygular ve cihazlar veren ve bu mahlukun içine adeta boya fabrikası yerleştiren ve kuru bir topraktan şu müzeyyen çiçeği yaratan ve bütün mahlukatı böyle güzelleştiren ve bütün mahlukatın sinesine şefkati yerleştiren ve emirber nefer gibi aciz yavruların imdadına annelerini yetiştiren ve bütün mahlukatı tezyinatla süslendiren ve insan aklının idrak edemediği sanatları mahlukatında yaratan ve ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkartan ancak Allah'tır.